Şimdi bu Arnavutluk görüşmesi Sayın Devlet Bahçeli'nin uzun görüş, uzun olarak gösterdiği dirayetin, Cumhurbaşkanlığı sisteminin başarısı bir kere. Onu görmemiz lazım. Yani bu hükümet sistemi, parlamenter sistem olsaydı Cumhurbaşkanı bu kadar rahat hareket edemezdi. Çünkü Cumhurbaşkanımız şu anda, Allah uzun ömür versin her ikisini de, Cumhurbaşkanımız aktif bir siyaset yapıyor. Şimdi Arnavutluk'ta barış mesajı veriyor. Geliyor Türkiye'de bu ikili görüşmeleri, üçlü görüşmelerinde zemini hazırlıyor. Çünkü odak noktasında bir Türkiye var. İşte bu sistemi kuran hem Devlet Sayın Devlet Bahçeli hem Sayın Cumhurbaşkanı, ikisi beraber kurdukları bu sistem Türkiye'de başarılı. Hala muhalefet bunu anlamasa dahi. Yalnız ben Avrupa devletleri hocalarıma katılmakla beraber Avrupa devletleri menfaatleri üzerine kurulurlar ve biz orada barış mesajları versek dahi Arnavutluk bizim için şöyle bir önemi var. Türkiye'nin üzerinde iki tane oynanan oyun var. Birisi mezhepsel oyun oynandı ve ikincisi etnik oyun oynandı.
Tabii.
Şimdi Almanya ve Papalık ikinci oyunu etnik olayı çözüyoruz inşallah ama mezhepsel oyunu tekrar canlandırmaya çalışıyorlar. Şimdi aynı Papalık gibi Arnavutluk'ta Bektaşi devleti kurmaya çalışıyorlar. Bu... Halbuki bizdeki Bektaşi devlet, Bektaşiler dünyanın neresinde olur? Hacı Bektaş'a bağlıdır. Evet. Ama ayrı bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Sayın Genel Baş, şey, e, Sayın Cumhurbaşkanımız bunu engelledi. Bu gidişinde barış mesajı vererek ikili görüşmelerle daha önce de böyle bir hopladıydı Arnavutluk Cumhurbaşkanı. Çünkü Arnavutluk nasıl Suriye için bizim e, bir üstünlüğümüz varsa Arnavutluk'un içinde İtalya'nın üstünlüğü var. Yani
Evet, tabii.
Bu arada, bu arada hocamın istediği bebek e, görüntüsü
İtalya'daki sistem
Ha evet evet onu izleyelim.
hazır. Bunu da üzerine konuşalım.
Evet,
Buyur,
çok olur.
izleyicilerimiz
buyur Davut abi.
Şimdi Arnav Arnavutluk'ta
belki onu merak etmişlerdir.
Rejimizden rica edelim bebek görüntüsünü.
çünkü papalık hem Suriye için hem dünyaya bir finans ayırıyor. Biz bunu görmemiz lazım. Devlet yöneticilerimiz ve şeylerimiz bilhassa dışişleri personellerimiz bunu iyi takip etmesi lazım. Çünkü herkesin uzun hedefi var. Bizim de uzun hedefimiz var. Biz Kızıl Elma diyoruz da Kızıl Elma'nın nerede? Ben söylüyorum, Viyana'da şu anda Kızıl Elma. Fatih'in Kızıl Elması Otranto'da duruyor daha. Ama biz Türkiye olarak güçlü bir devlet olabilmemiz lazım. İşte bizim bu Kızıl Elmaları önlememek için önleyen, önleyen en çok emperyalist, şu anda kültür emperyalistleri Avrupa.
Amerika ile Rusya'nın zaten emellerini görüyoruz. Ama Avrupa devletleri sinsice bizim ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar. Aslansınız, koçsun diyoruz. Biz de balı çok bal yemişiz gibi piyasaya anlatıyoruz. Bizim de zaafımız bu. Yani gelen bir parmak balı büyük propagandalarla şu oluyor, bu oluyor. Daha ortada olan bir şey yok.
Bence kişisel akıllar değil, devletin aklını öne çıkarmak lazım, değil mi?
Devlet aklını çıkarmak lazım.
<laughs> Evet.
Yani böyle hareket etmek lazım.
Bence Osmanlı geçmişinden korkuyorlar.
Evet. Hocam e, bebek geldi, bir şey söyleyecek misin üzerine?
Evet evet e, tabii <laughs> çok hakikaten çok güzel.
Ama çok esprili bir şey yapmışlar.
<laughs> Yapay zeka ile bence e, bugüne kadar hiç yapılmayan bir şey. Gerçekten çok e, enteresan olmuş. E, hepimizi güldürttü ve çok e, değişik bir düşünce bu.
Ama ama siyasetin biraz da nüktesi olması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Yani siyasette hep sıkılı yumruklar, çatık kaşlar olduğu sürece ne iç siyasette ne dış siyasette bunlar olmuyor.
Evet, çok ağladık, çok üzüldük. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız da gülümsüyor. Hoşuna gitmiş Sayın Cumhurbaşkanı. Evet.
Çok güzel, evet, evet.
Evet.